Hepinize iyi akşamlar. Öncelikle CISEF'e, Sayın Cem Keçe ve Fatma Coşar nezdinde teşekkür ediyorum. Bana verilen konu erkek cinsel işlev bozukluklarında bütüncül tıp yaklaşımı. Ben bunun üzerinden deneyimlerimi ve tecrübelerimi ya da bilgilerimi paylaşacağım. Öncelikle ben bir evrimsel sürecinden başlayarak konuyu işlemek istiyorum. Yani bir varoluş sürecinden. Varoluşumuzun çok temel bir amacı yaşamaktır. Yaşamı devam ettiren iki tane önemli fonksiyonumuz var. Bunlardan biri, yani yaşama arzumuzu devam ettiren iki tane temel fonksiyonumuz var. Bunlardan biri çoğalmak, üremek için cinsellik. Bir diğeri de beslenme, özellikle enerjiyi sağlamak için. Fakat yaşamımız boyunca her iki temel fonksiyonumuzu kesintiye uğratacak ya da bu döngünün bozulmasına neden olacak birçok zedeleyiciyle karşılaşıyoruz. Dolayısıyla da bu zedeleyiciler organizmada bazı biyolojik, biyokimyasal, hormonal yanıtlara neden oluyorlar ve zedelenme oluşturuyorlar. Biz bunlara primer zedeleyiciler diyoruz. Yani yaşamımız boyunca karşılaştığımız zedeleyicilerin bizim bu temel fonksiyonlarımıza, özellikle de cinsel işlevimize ne kadar etki ettiğini biraz anlatmaya çalışacağım. 4 tane temel zedeleyici var bu arada. Bunlardan bir tanesi fiziksel zedeleyici, yani travmalar, darbeler, herhangi bir cerrahi operasyon bu fiziksel zedeleyicilerin içerisine giriyor. Bir diğeri kimyasal zedeleyici. Kimyasal zedeleyiciler ilaçlar, toksinler, gıda katkıları, besinler, bütün bunların hepsi kimyasal zedeleyiciler içerisinde sayılıyor. Bir diğeri ise biyolojik zedeleyiciler, yani mikroorganizmalar, virüsler, mantarlar, bakteriler, parazitler, bunlar da biyolojik zedeleyiciler arasında sayılıyor. Bir diğer zedeleyici grubu ise ruhsal zedeleyiciler. Yani bu dört tane ana zedeleyici grubu aslında organizmada iki tane temel şeye neden oluyor. Bunlardan birisi serbest radikal yükünün artması. Bu oldukça önemli. Yani bütün zedeleyiciler sonunda organizmada bir serbest radikal yükünü artırıp bir oksidatif hasar yapıyorlar. Oksidatif hasar çok önemli bir patogeneze neden oluyor. Aslında etiyoloji olarak kök etiyolojilerden bir tanesi serbest radikal artımına bağlı Oluşan oksidatif hasar, oksidatif hasarın da oluşturduğu bir patogenez var. Bu da enflamasyon. Şimdi bunun üzerinden biz bir cinsel işlev bozukluğunu anlatmaya çalıştığımızda çok önemli noktaların olduğunu görüyoruz. Öncelikle serbest radikallerin artışı. Bu zedeleyicilerin oluşturduğu serbest radikal artışları oksidatif hasarı yaparken vücut buna karşı, bu hasara karşı bir onarım mekanizmasını başlatıyor. Önce bir akut enflamasyon oluşuyor. Akut enflamasyon eğer organizma sağlıklıysa zamanında çözülüyor, şiddeti normal oluyor ve akut enflamasyonun çözülmesiyle aslında olay zedeleyici ortadan kalkıyor. Ama zedeleyici devam ediyorsa, yani kronik bir zedeleyici varsa ya da organizmanın bu hasara karşı oluşturduğu enflamasyonu oluşturan bağışıklık sistemimizde, immün sistemimizde bir problem varsa o zaman bu bir kronik enflamasyona dönüyor. Kronik enflamasyon organizmanın dilini baştan sona değiştiriyor ve organizma fizyolojik bir dilden patolojik bir dile geçiş yapıyor. Bunun ne kadar önemli olduğunu birazdan anlatacağım. Özellikle oksidan ajanlar çok fazla oluştuğunda organizmada özellikle erektil fonksiyonda çok etkili olan vasküler ve nöronal yapıların zedelenmesine yol açıyorlar. Niye? Çünkü serbest radikaller özellikle epitel hücrelerinin ya da nöronların lipidlerine çok ciddi anlamda bir oksidasyon yaparak onları hasarlıyor. Peki serbest radikallerin fizyolojik koşullarda, fizyolojik konsantrasyonlardaki etkileriyle patolojik konsantrasyondaki etkileri birbirinden tam tersi, yani bir bıçağın ya da bir madalyonun iki yüzü gibi. Fizyolojik konsantrasyonda serbest radikaller aslında organizmada fonksiyonların yerine getirilmesinde, metabolik fonksiyonların, vasküler fonksiyonların, nöronal iletimin yerine ya da reseptörlerin fonksiyonlarının yerine getirilmesinde çok önemliyken bu serbest radikal konsantrasyonların artması, mitokondriyal disfonksiyon, ATP'nin yapımının azalması, yani enerji eksikliği de dahil olmak üzere vasküler ve nöronal yapılarda bir hasar meydana getiriyor. Bunu biraz daha detaylandıracağım. Yani serbest radikal yükü artıyorsa önce vasküllerin yapıların endotel hasarı ve nöronlardaki lipidlerin hasarıyla bir nöron hasarı başlıyor. Şimdi serbest radikaller kronik enflamasyona yol açıyor. Kronik enflamasyon dejenerasyona gidiyor. Yine serbest radikaller hakeza yapısal molekülleri ciddi anlamda hasarlıyor.
Önce vasküler yapılardan başlayalım. Az önceki sunumunda arkadaşımız nitrik oksiti anlatmıştı. Nitrik oksite baktığınız zaman normalde fizyolojik konsantrasyonlarda bir vazodilatasyon sağlayan nitrik oksit miktarı arttıkça tam aksine vazospazm yapıyor. Yani bu da organizmada hormesis fenomeni olarak biliniyor. Yani bifazik cevap olarak biliniyor. Şimdi serbest radikaller artarsa ne oluyor? Bir damar yapısı düşünelim. Penisin damardan yapılmış, damardan zengin, vasküler yapılardan zengin olduğunu düşündüğümüzde bir ereksiyon fonksiyonuna ne kadar etkili olduğunu anlatmaya çalışacağım. Endotel en çok serbest radikal yükün artmasından dolayı hasarlanır. Endotel hasarı oluştuğunda vasküler yapıların elastisiyeti önce bozulmaya başlar. Genişlemesi, daralması, yani vazodilatasyon ve vazospazm gibi otonom sinir sistemini de çok yakından ilgilendiren nöron hasarını da işin içerisine kattığımızda ciddi anlamda bir vasküler hasarın ve vasküler disfonksiyonun oluştuğunu görürüz. Sadece bu da değil, serbest radikaller organizmada vasküler yapıların içerisindeki, yani bir kan dokusundaki eritrositlerin, lökositlerin ve trombositlerin membranlarını da hasarlıyorlar. Peki bu ne meydana getiriyor? Önce şunu söyleyeyim. Karbonhidratları hasarladığı zaman bir bakıyorsunuz hemoglobin A1C gibi bir diyabet markırı olduğu kabul edilen, bana göre değil, bir hemoglobin A1C gibi yani kanda bir şekerin marmelatını görüyorsunuz. Okside olmuş bir şeker düşünün. Marmelatı da dönüştüğünü görüyorsunuz. Ya da yağ asitlerinin okside olmasıyla özellikle vasküler yapılardaki ya da şeylerdeki trombosit hücresindeki ya da eritrosit membrandaki hasardan dolayı fonksiyon görmediğini, yani bir oksijen taşımadığını görüyoruz. Eritrositin, trombositin pıhtılaşma mekanizmasındaki rolü azalıyor. Trombosit agregasyonları azalıyor. Ya da bir yağ asidini şey yaptığı zaman, okside ettiği zaman serbest radikaller vasküler yapıların içerisinde lipid bileşenlerin fonksiyonel olmadığı için, okside oldukları için hasar gördüğünü anlıyoruz. Ve dolayısıyla protein hasarı da yine oksidasyon hasarlarından biridir. Bu defa bakıyorsunuz damar yapısındaki hasardan dolayı bir ateroskleroz meydana geliyor. Kalsiyum oraya çöküyor. Damar elastisiyeti azalıyor.
Mikro dolaşımlar ciddi anlamda ereksiyon fonksiyonu için çok önemli. Mikrotrombüsler oluşmaya başlıyor. Mikrohemorajiler, dolaşım fonksiyonunun kaybıyla birlikte bir ereksiyon kaybı başlıyor. Proteinlerin okside olmasından dolayı enzimler, hormonal yapılar ciddi anlamda disfonksiyone bir hale geliyorlar. Bu defa işte vasküler yapılardan zengin olan alanlarda küçük küçük trombüsler, küçük küçük iskemiler, dejenerasyonlar, mesela peniste meydana gelen enflamasyon sonrası çok sık görülen Peyronie plakları oluşmaya başlıyor. Bakıyorsunuz prostat hipertrofisi başlıyor. Tamamen aslında bir kronik enflamasyon sorunu olarak kabul ediliyor. Fakat serbest radikallerin bütün bunların haricinde oldukça fazla olan yan etkilerinden bir tanesi mitokondriyal disfonksiyon. Mitokondriyal disfonksiyon ciddi anlamda bir ATP yapımını azaltıyor. Bu da libidodan yaşam arzusuna kadar enerjitik bütün olaylarda ciddi anlamda bir disfonksiyon oluşturuyor. Serbest radikallerin vejetatif sinir sisteminin temel matrikste sonuçlandığını, sonlandığını, inervasyonlarının olduğunu dikkate aldığımızda otonom sinir sisteminin hem sempatik hem de parasempatik aktivitesinin özellikle serbest radikal hasarında çok ciddi anlamda disfonksiyone bir hale geldiğini görüyoruz. Bu defa sempatik ve parasempatik arasındaki denge bozuluyor. Zaten ereksiyon, cinsel birleşme ikisi arasındaki dengeden oluşuyor. Damar yapılarındaki meydana gelen bu enflamasyon bir elektrolit imbalansına yol açıyor. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey, serbest radikal yükünün yüksek miktarlara çıkmaması. Yüksek miktarlara çıktığında nitrik oksidin de yüksek olması aslında oldukça zararlı ve bir vazodilatasyona, bir enflamasyon medyatörü olarak da kabul ediliyor. Küçük trombüslere, infarktlara, iskemilere yol açıyor. Proteinlerin oksidasyonu da özellikle hormonları taşıyan protein yapıların hormonların gideceği yere varmamasını sağlıyor. Taşınma işlemi için ATP gerekiyor. Fakat mitokondriyal disfonksiyon serbest radikal hasarında artıyor. Ve reseptörler okside olduğu zaman hormonlar da reseptörler üzerinden etkilerini oluşturdukları için genellikle hormonların bu reseptör disfonksiyonu nedeniyle etkili olmadığını görüyoruz. Çünkü enflame olmuş ya da okside olmuş reseptörler iş görmüyor. Bu defa eğer hipoksik bir zemin, vasküler yapılar bozulduğunda membran geçirgenliği artıyor. Mitokondri membran geçirgenliği artıyor. Elektron transport zinciri bozuluyor. ATP yapımı azalıyor. Membran yapıları enflame olduğunda bu defa membran geçirgenlikleri arttığında İki membranın içinde ve dışında meydana gelen ozmotik disbalans nedeniyle bu defa elektrolit imbalansları oluşmaya başlıyor. Sodyum, potasyum pompaları, kalsiyum pompaları, ileti pompalarının hemen hemen tümü artık çalışmıyor. Hormonlar okside oluyor. Bu defa yine şeye baktığımızda özellikle cinsel disfonksiyona neden olan şeylerden birinin hormon bozucu unsurlardan kronik toksite olduğunu görüyoruz. Uzun süre toksine maruz kalan veya toksinlerin vücutta yarılanma ömrü uzun olan toksinlerin, ki çağdaş toksinlerin hemen hemen hepsi böyledir. Minimum 18, 20, 50 yıla varan pestisitlerden tutun da toksik metallere kadar bunların tümünün toksik metallerin uzun süre vücutta kaldığını görüyoruz. Toksinler ciddi anlamda hormon bozucudurlar. Reseptöre bağlanarak hormonun serbest kalmasını sağlarlar. Serbest kalan hormonların hemen hemen tümü growth faktöre dönüşür ve günümüzde meme kanseri ve testis kanserlerinden tutun prostat kanserine kadar birçok hormonal disfonksiyona bağlı oluşan kanserlerin temel nedeninin bu olduğu görülüyor. Benim kısaca toparlamaya çalışırsam organizmadaki zedeleyicilerin kronik enflamasyona, oksidasyonun artımına neden olarak vasküler yapılardan nöronal yapılara kadar, ardından toksitenin gelişimi, membranın içindeki ve dışındaki, yani vasküler yapıların ya da hücrenin içindeki veya dışındaki ozmotik dengenin bozulmasıyla oluşan iyon dengesinin, elektrolit imbalansının oluşturduğu ileti kaybına kadar ATP yapımının azalmasından elektrolit imbalansına kadar birçok fonksiyonun bozulduğunu görüyoruz. Bu işin içerisine yine kronik enflamasyonu destekleyen stresi de eklediğinizde kronik stresi, bu oldukça önemli. Bütüncül yaklaşımda biz öncelikle hastanın kronik stresinin çözülmesini, mitokondriyal destek yapılmasını, organizmada doku hasarına neden olan temel matriksin asidozdan, enflamasyondan temizlenmesini, vejetatif disfonksiyonun giderilmesini ama enflamasyonun özellikle kaynağı olan mikrobiyatanın beslenme ile düzenlenmesini ve regüle edilmesini, bunun ardından obezitenin kontrol edilmesini ama özellikle vasküler yapıların, lenfatik drenajın, detoksun hızlandırılmasıyla aktive edilmesiyle de hemodinaminin ve metabolik hormonal disfonksiyonun ortadan kaldırılmasını genellikle önerilerimizde bunlar var. Ben bu fırsatı verdiği için CISEF'teki arkadaşlara teşekkür ediyorum.